Hakkımız yok. Neden diyeceksiniz? Biz ipotekli alacağız. İtiraz edebilmemiz için ihale bedelinin yüzde onunu yatırmamız gerekiyor. İşte burada Türk Metal, Türk İş'e bağlı Türk Metal bize o zaman çok büyük bir kazık attı. Bizi ipotekli alacağı yapmadığı için. Buradan ahkam kesiyorlar ya, namus şeref sözü verenlere diyorum ki bakın namusunuzu şerefinizi yemekhanede hırsızlar çalıyor. Gelin sahip çıkın diyorum. Başka bir şey demiyorum.
Değerli UZEL işçileri arkadaşlarım, çok değerli milletvekili arkadaşlarımla birlikteyiz. Arkamda kalma sevgili milletvekilim. Her zaman arkamızda, yanımızdadır. Ee, Yüksel Mansur Yavuz e, Kılınç arkadaşımız, Ömer Fethi Güler arkadaşımız sizinle her gün burada birlikte olan bu mücadelede seçilim seçilmeyeyim burada olacağım deyip sözünü veren Emel Bilaloğlu Belediye Başkanımız.